Arkadaşlar selam. Bugün sizlere yüz dönüm pancar ekersek ne kadar kazanırız onu anlatacağım. Hem maliyeti hem geliri tek tek hesapladım. Gelin beraber bakalım. Şimdi ortalama bir dönüm pancar on ton ürün veriyor. Devletin açıkladığı iki bin yirmi beş pancar fiyatı ise üç bin yirmi beş T L. Yani bir dönümden gelirimiz ne oluyor? P M N X B N S P L T H S S P L. Bunu yüz dönüme çarptığımız zaman toplam gelirimiz üç milyon yirmi beş bin T L oluyor. Gelelim maliyete. Bir dönüm pancarın ortalama maliyeti yedi bin ile on bin T L arası. Tohum, gübre, ilaçlama, sulama, elektrik, mazot, işçilik, hasat hepsi dahil. Bu da yüz dönümde yedi yüz bin ile bir milyon T L arasında bir maliyet demek. Sonuç olarak arkadaşlar, yüz dönüm pancardan masrafları düştüğümüzde elimize iki milyon yirmi beş bin ile iki milyon üç yüz yirmi beş bin T L arasında bir net kazanç kalıyor. Tabii bu rakamlar bölgeye göre değişir, sulama sayısı değişir, elektrik fiyatı değişir ama ortalama durum şu an böyle.